Biz konforun sağladığıyla arzularımız arasında, yani kaygılarımızla arzularımız arasında sıkışıp kalıyoruz. Kaygılarımız diyor ki dışarısı tehlikeli bir yer.
Güzel. Hı hı.
Arzuların da diyor ki ama sen bu dünyaya ne için geldin?
Hı hı.
Yani bu sefer kaygılarının sesi konfor alanında kalmayı emrediyor.
Hı hı.
Dışarı çıkma, dışarı tehlikeli bir yer. Ki bir de dışarıyı kötüleyen, insanlara güvenilmemesi gerektiğini söyleyen bir ebeveynle, bir aile veya bir bakım verenle büyüdüyseniz dışarı zaten sizin için her zaman güvenil, güvenilmeyecek bir yer. Hali dünya kötü, insanlar kötü, hep böyle zarar göreceksin.
Dünya kötü, insanlar tehlikeli. Bunlar hep çocuklukta öğreniliyor.
Kimseye değer verme, kimseye güvenme. Hep böyle ki sosyal medyada bu son
Bir şeyini anlatma.
Evet.
zamanlarda çok yayıldı da böyle. Kulağa hoş.
Sosyal medyada da daha büyük endişe oluyor bununla ilgili.
Tabii ki.
İnsanlar bir şey konuşacağı zaman telefonunu uzaklaştırıyor falan duymasın diye.
Tabii tabii. Şimdi o ne oluyor bu sefer? O mesai tarzı gibi görünen o rutin hayat bizim kendi duygularımızı, arzularımızı, hayatla ilgili beklentilerimizi de belki de tamamen kapatmaya neden oluyor.
Hı hı.
Bazen işte orada şey diyoruz hani kaygılarının sesi mi, arzularının sesi mi?
Hı.
Belki dengeyi bulmak gerekiyor.
Yani savaşta mı olacaksın, akışta mı olacaksın gibi aslında.
Evet yani hani e, savaşta, akışta bunun tabii çok et, e, dinamiği de var. Yani bulunduğunuz toplumsal yapı, ekonomik şartlar, işte e, yaşam tarzı, e, coğrafyanız, bunlar birçok parçayla şekillenen şeyler.
Tabii. Programın başında konuştuğumuz gibi programdan önce yani konfor alanını sağlamak da bir beceri istiyor.
Tabii yani sağlayıp bir de orada kalabilmek, orada durabilmek.
Tabii. Tabii.
E, özellikle gelişmekte veya az gelişmiş ülkelerde bu şeydir. Yani ciddi bir başarı hikayesidir aslında.
Yani istikrarlı, konforlu bir hayat belki zaten hedef.
Yani bir Survivor gibi tabii hedef oluyor.
İsviçre'den gel gelmiş tabii Deniz şimdi. Konfor zone'u yazdığı yerde out of comfort zone.
Orada söylemek kolay tabii.
İsviçre'de kolay.
<laughs>
<laughs>